Arkadaşlar benim Ari. Bugün sizlere marketin en güçlü boss'uyla tanışacağım. Ama bunu şimdi yapmayacağım. Yoksa beni içinden geçecek. Şimdi ilk önce hazırlanmalıyız. Yoksa bizi yani anladınız siz. Şimdi buraları kırar, kıralım. İçinde ne varmış? Bu fıçılarda güzel bir şey çıksa şaşıracağım zaten. Ee, ne bilsem. İşte burada güzel bir kılıç var. O kitabı nasıl alacağım bilmiyorum. Hmm. Yukarı çıkalım. Sandıkta ne var acaba? Bir şey yok. Zaten al- almıştık bunu. Evet. Aşağı inelim. Burası da güzel bir yermiş ha. Şunu kıralım, kıralım. Crafting table'ı. Bu evi yağlamak isterdim ama yok ya, bu sefer yapmayacağım. Neyse şunu alalım. Aldık. Şimdi ne yapalım? Bir kömüre ihtiyacımız var. Hemen bir bakalım. Vay, yedek çıktı. Umarım çok kömür çıkar ya. İki tane iyi. <laughs> Hadi bakalım. Geri, geri döneceğim. Geri döneceğim ve bu Storm'u alt etmeye çalışacağız. Bu biraz zor. Ağaç kırarak başlayacağız. Her zamanki klasik Minecraft şeyi. Hmm. Güzel bir yermiş. Neyse artık gidelim ya. Hadi topukla kaçalım anasını satayım. Koş koş. Bakalım kömür çıkacak mı? O kömür çıktı. Çok güzel. Çok. Hemen bunları kıralım. Vay. Galiba çok kömür dama damarı bulduk ya. Bu ne ya, bitmiyor. Lan istesen kömür çıkmaz, istesem çıkmaz. Yan söyle.
Ya biz bitsin artık ya, yoruldum. Burayı geçelim arkadaşlar. Uzun sürecek. kırk dokuz. Niye elli değil? Neyse gidelim. Şunu da alalım yanımıza. Hadi gidelim. Nereye gideceğiz? Ben de bilmiyorum. Aslında bir Nether'a gitsek güzel olur. Nether'da en azından Wither Storm bizi rahat bırakacaktır. İnşallah kurtuluruz. Acaba şu an nerede? Ama <laughs> e, şaka yaptım. Daha Wither Storm'u canlandırmadık. Canlandırdığımızda şöyle yaparız. Bu biraz uzun sürecek ya. Bir yere vardığımızda görüşürüz arkadaşlar. Tak. Vay be. Karlı. Soğuk. Çok soğuk. Soğuk bir kış gecesinde dolaşıyorum. Fırtınalarda. Güzel bir kafiye yok. Benden kafiye de çıkmaz. Devam edelim. Vay be. Kış ayını severim ya. Şöyle karlı marlı, yağmurlu. Neyse mağara yapalım artık. Parlaklığı açtım. Göremezsiniz diye. Şimdi bir tane zümrüt çıksa güzel olur ha. Çıkar mı bu kış karlı dağlarda falan? Çıkar mı? Çıkmazsa çıkartırız. Çubuğu ne yapacağım ya? Artık bir mağara çıksın. Ee, kömür çıktı. Ne kömür? <laughs> Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Zümrüt çıktı. Niye bir tane ya? Ne zaman bir kömür çıksam, ay, zümrüt çıksa bir ya da iki tane çıkıyor ya. Keşke beş on tane zümrüt çıksa zengin olurum. Bir tane çıktı. Fakirim. Fakirim. Hadi bakalım. Kazma kırıldı. Yeni bir kazma yapsak iyi olur. Ne bal kavağı ismi neyse.
Hadi bakalım. Kas anasını satayım, kas. İşimiz gücümüz kasmak zaten. Bir girişçi olsa o mağara girişi buldum sonunda. Hadi girelim. Bakalım neler var neler yok. O ne lan? Yanlış mı gördüm? O ne? Oo, ok. Ok bana dedi. Galiba o Enderman mı ya? Ya sen de bir yürü git ya. Seni ben... Aman. Al. Bu Enderman gibi bir şey. Vay Enderman'a bak. Yeşilli meşilli. Ah. Ş- şunu öldürelim de Enderman'ın gözü çıksın. Gel buraya Enderman. Buna lan göğsünde sanki kalp gibi bir şey var ya. Yeşil göz Enderman. Tıpkı White Enderman gibi. Ender gözü çıktı. Devam edelim mağara girişimize. Bunda da bir kere güzel şeyler çıktı. Başka bir mağara girişi yok mu ya? Hep aynı yerdeyim ya. <clears throat> Bari bir elmas çıksa. Bu videoda gördüğün sadece demir ya da kömür. Başka bir şey yok. Şunları da alalım da gidelim ya. Tamam. Şimdi o ne? Gel lan buraya. Biraz kasıyor. O demir. Yes. Çok yavaş. Neden de çok yavaştı. Şimdi şu demirleri alalım da. Şu mağarada hiç creeper çıkmadı be. Çok güzel.
Vay, X-ray açmış gibiyim ha. <laughs> Resmen X-ray'ı falan açtım. Bir spawner galiba var ya. Çünkü iki tane zombi çıktı. Ya da bir tane. Neyse, şu züm-, zümrütü elde edelim artık. Çünkü yoruldum artık. Mağarada ha-, halüsinasyonlar görmeye başladım. Bir tane yeşil gözlü Enderman çıktı. Yani başka biraz bekleyelim. Tamamdır. Yeterince olmuştur. Bir tane yeterli zaten. Demir kasma yapsak yeter. Yesin, sonra hallederiz. Tamamdır. Şu zümrütü aldık mı? Tamamdır. yedi level. İyi. Level kasalım. Önemli olan level değil, oynayıştır. Şunu asla unutmayın. O gel lan buraya. Sen en iyisi okçulukta iyi oyna. İki tane. Gel lan buraya. Sizden okla, okları alalım. Size yayları da alalım. O X. Acıktım ya. <laughs> Açlıktan bozuk yemekleri yiyeceğiz. <laughs> Zehirleneceğiz ya. Zehir. <laughs> Zehirlendik. Hadi şu. Burada spawner var galiba. Kör oğlum. Tamam. Devam edelim. Spawner burada. Lan sadece bir tane şey çıktı. Gel. Sen bir orada kal.
Hmm, orada bir şeyler var mı? Neyse. O oyun gitti. Neyse. Oradaki lan az önce. Şu duvarı kıralım da. <clears throat> Sandıkta ne varmış? Onda bakacağız şimdi. O dört demir. Ekmek yapılır mı bilmiyorum, yok. Bakarız. Yerinde ne var? O büyülü altın elma. Kova. Hemen yaparız. Keskinlik bir. Vay. Güzel. Şunu da kıralım. Seviye sekiz. dokuz miydi? Hadi bakalım. İlerleyelim. Şu mağaradan çıksam iyi olur artık ya. Devam edelim. Bunun çıkışı yok mu ya? Hep aynı yerdeyim. Devam edelim. Hmm. Ne yapabiliriz? Heh, tam burada. Kör oldum. O kömür. Daha çok kömür. Ulan Türkiye'de bu kadar kömür çıkmaz. Şunları da kazalım. Tamam. Fazla gerek yok ya. Hemen şöyle kazalım. Tamam. Şimdi oyun hata verdiği için burada başladık. Hadi ilerleyelim. Bu artık Wither Storm'u canlandırmanın vakti geldi. Daha pek güçlenmedik ama yine de kaçarsak, bir vakit bulursak güçleniriz. Tamam, zombiler etrafta var. Gel lan buraya zombi. Bakalım.
Hmm. Tamam, artık şunu canlandırabiliriz. Ama ilk önce bir etrafa bakalım. Bunları da niçin koyduklarını bilmiyorum. Gelin buraya. Fazla oyalanmaya gerek yok. Bir de Sam'ı canlandıralım. Tamam, gündüz oldu. Şimdi artık canlandırabiliriz. Bakalım, etrafta zombi falan yok. üç, iki, bir. Tamam. O ne lan? Gün sende ne iş var lan? Aa, bakalım. Devam edelim. Koş. Şimdi canlandırabiliriz. Ve tak. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi bir yerde hazırlanmalıyız. Videosun birazdan gelir. Patlama, patlama sakın. İşte o. Barut. T N T ile bombidikan falan. T N T'nin ismin her neyse onu, onu yapabiliriz.
O ikinci creeper. Gelsin. Sen patlama. Tamamdır, bitti. Hiçbir barat falan bile çıkmadı ya. Şansa bak. Ne bakalım nasılsın? Haydi gidelim. Soğuk bir gecede dağlardayım. Karlı havada. Şu manzara güzel ya. Bir yukarı çık. Şurada bir küçük bir kulübe gibi bir şey yapabiliriz. Şöyle yapalım. Nasıl? Ha, üstünde kar var. Şimdi kıralım. Küçük bir kulübe şimdilik yeterli olacaktır. Şöyle hızlıca yapalım ya. Uzun sürecek. Tamamdır, bitti. Şimdi bunu buraya koyalım. Şimdilik bu fırtınada biraz uyuyalım ya. Şöyle bir yatak yapalım. Tamam. Hadi uyuyalım. Tamamdır. Şöyle demiri pişirelim. Ondan sonra bakarız ona. Yoksa oha. Bir, bir, bir de stormları geldi lan. Nerede bu? Kaç oğlum kaç. Bunları alıp kaçmam gerek hemen. Şu şunu al. Ya boş ver şimdi demiri. Bir de storm geliyor. Ne ara geldi ya? Ha orada.
Gel lan buraya. Oh my god. Hayır. Öldüm. Hayır. Çok kötü oldu. Tamam. Şimdi. O zaman tam terste kaçacağız. Kaç. Hadi buradan değil. Kaç kaç. Bir de son giriş şimdi. Koş. Topuk. Umarım güzel bir yere gidiyor, gidiyoruzdur. Kaçalım da kurtulalım. Şimdi nereye ulaştık? Abi o ne? Kırık portal çıktı. Ne şanslıyız. Tamam. Kırık portala doğru gidelim. Arkadaşlar bu video bu, burada bitiriyoruz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu Wither Storm'u yeneceğiz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.